Sakarya Haberdar ve Haber Dibimde olarak Sapanca Hayat Ağacı Bungalov firması sahibi Ali Bey ile birlikteyiz. Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ali Kırma ben. yirmi sıfır dokuz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. Lise mezunuyum. Sapanca Hayat Ağacı'ndan önce İstanbul'da değişik sektörlerde yöneticilik yaptım. on yıl bir mağaza müdürlüğü yaptım. Mobilya geçmişimiz var. Onun dışında tel duvar kağıdı üzerinde bir on yıl geçmişimiz var yöneticilik olarak. Ondan sonra da bu tesisi açtık. Sapanca'ya geldik. Oraya yerleştik.
Bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Bu işi yapmaya çok ilginç aslında. Biz burayı tamamen hafta sonları e, ailemle beraber vakit geçirmek için bir tatil yeri anlamında değil de ev olarak yapmıştık. İlk bir yerimiz vardı. Daha sonrasında tesisimiz bin üç yüz metrekareye kurulu bir alan. Oldukça büyük bir bahçemiz vardı ve çok fazla misafirimiz geliyordu arkadaşlarımızdan. Biz de istedik ki hafta sonları gelen misafirlerimizi ağırlamak için bungalov konseptinde evler yapalım. Onlar da geldiğinde biz de konaklamak anlamında onları orada misafir edelim.
Evet.
Ama sonra baktık talep çok fazla oluştu. Arkadaşlarımızdan, çevremizden çok fazla ilgi gördü. Bu işi yapan arkadaşlarım da vardı onların vasıtasıyla. Sonra kendimizi bungalovcu olarak bulmaya başladık diyebilirim.
Sapanca Hayat Ağacı Bungalov nerede hizmet vermekte?
Sapanca Hayat Ağacı, e, Sapanca'nın Akçay Mahallesi'nde. Sapanca merkezi on beş dakika uzaklıkta. Ormanya'ya on beş dakika uzaklıkta. Aslında çok merkezi bir lokasyondayız. E, etrafımızda birçok tatil, yani Maşukiye'ye yine on beş yirmi dakika sürüyor. Ormanya var yakınımızda. Ve ana güzergah üzerinde G V üzerinden de bize giriş yapabiliyorlar. Köfteci Yusuf, Köfteci Ahmet gibi merkezi lokasyonlarda buraya da servis yapabilen, e, işletmelerle beraber yakın bir yerdeyiz. Merkezi bir konumdayız kısacası.
Evet.
Etrafımız, e, değişik fındık ağaçları ve ceviz ağaçlarıyla çevrilidir. Güzel bir deremiz vardır, Akçay Deresi. Doğa güzelliği olan bir yer burası.
Gerçekten güzel bir yerin konumundasınız. E, Sapanca'da, Akçay'da çok güzel bir alandasınız.
Teşekkür ederiz.
Bungalov turizm işini tavsiye eder misiniz?
Ya bungalov turizmi işletmesini
Ya da şöyle sorayım. E, doğru bir yatırım mıdır?
doğru olarak yaparsanız işinizi her zaman doğru yatırımdır. Aslında ne iş yaptığınız önemli değil. Ne iş yaptığınızdan ziyade işin hakkını vermenizle alakalı bir şeydir. İnsanları hiçbir anlamda mağdur etmezseniz, biz burada özellikle işte doğalgaz, ısıtmalı havuzlarımız, jacuzzilerimiz yedi yirmi dört aynı tesis bahçenin içerisinde kendi konaklama yerimiz de olduğu için sürekli bir hizmet verebiliyoruz burada. Müşteriler de en azından kendini burada yalnız hissetmiyorlar. Hem daha güvenli hissediyorlar. Hem de e, bir alo kadar yakınız dedikleri şey, biz onu sahibiz.
Sapanca Hayat Ağacı Bungalov tesisinde vermiş olduğunuz hizmetler nedir?
Sapanca Hayat Ağacı'nda verdiğimiz hizmetler öncelikle misafirlerimizin burada rahatça zaman geçirebileceği, kendilerini güvende hissedeceği, Büyük bir bahçeye sahip burası. Bahçemizde havuzumuz var, jacuzzi'miz var. Burada insanlar çocuklarıyla beraber hamakta, salıncağıyla, havuzuyla, jacuzzi'siyle tam bir aile ortamı. Tesisimiz tam korunaklıdır öncelikle. Kesinlikle yandaki bungalovdan ya da başka bir yerden hiçbir şekilde rahatsız olmazsınız. Burada özgürce havuza girebiliyorsunuz.
Evet.
Sizi rahatsız eden hiçbir şey o anlamda olmuyor.
Kış aylarında havuz nasıl oluyor?
Kış aylarında ısıtma sistemimiz var. Burada doğalgaz sistemimiz var.
Isıtmalı.
O anlamda çok şanslıyız.
Evet.
Akçay Mahallesi'ne iki ay önce doğalgazımız geldi. Gelir gelmez hemen biz havuzumuz ısıtmalı esanjörlerle beraber oldukça yirmi sekiz otuz derecelere çıkan bir sıcaklığımız var havuzlarda.
Evet.
Bu da kaplıca suyu sıcaklığını neredeyse e, yakalıyor. Müşterilerimiz de bu şekilde hem jacuzzi ile hem de sıcak havuzla keyifli zaman geçirebiliyorlar burada.
Son zamanlarda bungalov dolandırıcılığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında biz bundan dolayı çok üzüntülüyüz. Hem Sapanca'nın gerek turistik anlamda içinden geçmiş olduğu büyük ilgi alakayı bunlar biraz engelliyorlar.
Evet.
Çünkü insanlar çok fazla mağdur oluyorlar. Ama bunların sebebi de Instagram'dan çok fazla reklamları, insanların kanmaları. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği dahil çok ucuz fiyatlara yerler almaya çalışıyorlar. Bunlar da onların mağdur olmalarına sebep oluyor.
Ruhsatsız bungalov işi yapanlarla mücadele eden Sabibu adlı derneğe üye misiniz?
Bizim şu an Sabubu'ya karşı bir üyeliğimiz mevcut değil henüz.
Hı hı.
Ama en kısa zamanda Sabubu'ya biz de işletme olarak eklenmeyi düşünüyoruz. İnsanların Sabibu üzerinden yer kiralamalarını öneriyorum. Biz burada kendi evimizde olduğu için insanlara kendimizi burada kanıtlamak veya ispatlamak anlamında, dolandırıcılara karşı vesaire anlamında bizi görüntülü arayarak çok rahat biz onlara kendimizi ispatlayabiliyoruz. yedi yirmi dört çünkü buradayız. Fakat Sabibu üzerinden kiralama yapacakları kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü inanılmaz hem kendilerini güvende hissedebilirler hem de rahatça verdikleri paranın dolandırma gibi riskleri oluşmamış olur.
Otel ile bungalov arasındaki fark nedir?
Otelle bungalov arasında aslında çok fazla fark var. En önceliğimiz burada insanlar tamamen kendinde bağımsız, tam korunaklı olarak burada tatil yapabiliyorlar.
Evet.
Sadece kendi ailelerinin girdiği bir havuz var. Otelde ise ortak alan olarak kullanılan havuzlar var daha çok. Bungalovlarda kendilerini doğanın içerisinde çok özgür hissediyorlar. En büyük fark ise burada gördüğünüz gibi ateş başında çok rahat akşamları gece geç saatlere kadar oturabiliyoruz. Mangalımızı yapabiliyoruz.
Evet.
Akşam gece geç saatte otelde havuza giremezsiniz. Burada sabaha kadar otelde ya havuza girme imkanınız var.
Evet.
Özgürsünüz. Otelde öyle bir özgürlüğünüz olmuyor. Kısıtlanma oluyor. Ama burada yedi yirmi dört istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz.
Sapanca Hayat Ağacı Bungalov. Burada konaklama hizmeti alacak olan misafirlerimize nereleri gezmelerini tavsiye edersiniz?
Buraya geldiklerinde aslında bizim çevremizde çok fazla gezecek doğa güzelliği olan deremiz var. Akçay Deresi. Az önce de bahsetmiştim. Onun dışında Sapanca Gölü çok yakın.
Evet.
Maşukiye'yi gezebilirler. Kartepe'ye gidebilirler. Ee, onun dışında Ormanya var. İnanılmaz. Çocukların da çok sevdiği, hobbit evlerin bulunduğu bir yer. Buraya gidebilirler.
Sizce bungalov hizmeti uzun süre devam edecek olan bir hizmet mi?
Kesinlikle uzun süre devam edecek bir şey.
iş diyebilirim, sektör. Çünkü her yeni günde daha fazla burada talep oluyor. Biz bu taleplere yetişemiyoruz da. Bunun için de biz hatta iki bin yirmi üç yılı içerisinde yeni bir yere başlıyoruz. Tamamen göl manzaralı Memnuniye Mahallesi'nde Sapanca Hayat Ağacı Villa konseptimiz de olacak. Ve onun dışında da altı yedi tane farklı bungalov konseptleriyle bir tesis oluşturmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız başladı. Şantiyemiz şu an devam ediyor aktif olarak. Villamız bitmek üzere. Bungalovlara başlıyoruz. Ee, İnanılmaz bir talep var.
Tercih çok diyorsunuz.
Çünkü insanlar pandemiden sonra kendilerini burada mesela havuza girdiklerinde ailesiyle beraber çok steril bir ortamda yapabiliyorlar. Fakat otel konaklamalarında buna sahip olamıyorlar. Ve İstanbul'a çok yakın olmamızın sebebi sadece İstanbul'dan değil, buraya Ankara'dan, Eskişehir'den, Bursa'dan, Zonguldak'tan, Tekirdağ'dan çok fazla, çok farklı farklı illerimizden talep görüyoruz. Bu da bu işe olan aşkımızı bizim daha çok alevliyor aslında.
Bungalov temizliği nasıl oluyor?
Bungalov temizliği bizde çıkışlarımız saat on bir'dir, girişlerimiz on dörttür. on birde müşterimiz çıktıktan sonra iki kişi bungalov iç temizliğine başlarlar. Bütün çarşaflar, yorganlar değişir. İçeride steril olarak ultraviyole ışınları sahip. E, malum pandemiden sonra biz artık bu cihazlarla yaşar olduk.
Evet.
Her yerde şey olarak. Burada müşterimizin sağlığı açısından biz inanılmaz şekilde bu temizliği de dışarıdan bir firmaya vermiyoruz. Kendi içerimizde, ailemiz içerisinde yapıyoruz. Gerekli hassasiyeti daha fazla gösterebilmek için aslında. İki kişi içeriye girdiğinde iki kişinin de bahçe ve çevre temizliği olayımız var. Bir havuz bakımımız oluyor. Her müşteriden sonra suyun pH derecesi günde iki defa müşterilerimizden de rica ediyoruz. Klor ve suyun pH derecesini ölçüyoruz burada. Hem onların sağlıklı bir şekilde tatil yapabilmeleri, hem tatil sonrası da bir pişmanlık yaşamamaları altında gerekli bütün hassasiyeti gösteriyoruz.
Sapanca Hayat Ağacı Bungalov hangi turizm acenteleri ile çalışıyor?
Sapanca Hayat Ağacı Bungalov çok fazla turizm acentesiyle çalışmıyor. Çünkü bunların hepsinin işini layıkıyla yaptığını düşünmüyor. Layık olarak düşündüğü tek bir firma var şu an için. Tatil Dibimde diye.
Tatil Dibimde.
Evet. Dönüşleri bize çok güzel oluyor. Hem müşteri kitleleri çok güzel, başarılı, düzgün insanlar geliyorlar. Bunlar da bizim için önemli. Müşteri kadar nasıl gideceği yer, tatil yeri önemliyse biz işletme sahipleri olarak da gelen müşteri şekli de bizim için önemli.
Evet.
Dolayısıyla Tatil Dibimde ile çalışıyoruz. Onun dışında zaten Instagram adresimiz var. Ama en iyi, en gerçekçi reklamı zaten burada müşteriler geldiğinde kendileri yapmış oluyorlar ve çok kısa zaman içerisinde onların ailelerini bize katmış oluyorlar ve çevremiz böylece büyüyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sorularımı yanıtladınız.
Ben teşekkür ederim. Zaman ayırdınız, bizi ziyaret ettiniz.
Sakarya Haberdar ve Haber Dibimde olarak bugün Sapanca Hayat Ağacı Bungalov firma sahibi Ali Bey ile birlikteydik. Kendileri sorularımızı yanıtladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.